Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyunun keyfi güzel. Burada da çeşmenin başındayım. Yani önden geldim, koyunu önünü bırakıverdim. Yani hepsi birden gelirse içine ister istemez düşüyorlar. O zaman bulanıyor su. Bulanık su da hayvana iyi olmaz. Burada önünde bırakıverdim ileride. Buraya geldiler. Yalağı bitirdiler. Oğlan bir de halen de çeşmeden içiyor suyu. Arkadaşlar, dişi köpeğim BABİ çiftleşme döneminde çapar, zehir, bir tane de yeni güdük köpek getirdik. Onlar üçü birbirine zarar veriyorlar. Onları bağladık gariple çiftleşsin diye. Gariple çiftleşmiyor. Ben de şimdi çaparı saldım. Çaparla çiftleştiler. Abi. Gariple de çapar boğuşmuşlar arkadaşlar. Oğlum. Ne oldu? Evet. Çaparın garibin burasını yırtmış. Oğlum sen yaşlandın artık garibim. Gel gidelim hadi. Gel. Arkadaşlar. Burası neresi? Esinoğlu bura. Var ya, koyunların hemen hemen 320 hayvan var önümüzde. En az 300 tanesi buradan suyunu içti. Bakın yalağı bitirdiler. Oğlak da şimdiden içer. Çeşmeden içer. Bak. Dün akşamüstü de tuz verdik koyuna. Suyunu aldı akşamüstü. Şimdi bu kadar içmez işte. Dün tuz yedik için. Ondan çöktü kaldı otun üstüne.
Arkadaşlar burası neresi? Burası şu an bulunduğum yer Karplemo'nun üstü. Harmandaş dediğimiz yer. Dağları görüyorsunuz. Artık sapsarı kaldı. Şu aşağıda görünen yeşillikler hep dikim sahası. Oralara girmek yasak. Ağaçlar kendini kurtardı da su yok arkadaşlar. Aşağı insek su yok. Ama şu aşağıda boğazda bir su var. Deniz'de bir tane ablamız sağ olsun parasını gönderdi. Hani İbo bir hayır yaptırıver bizim için diye. Ben de 2 gün sonra yarın malzeme gelecek. 2 gün sonra oraya çeşme yapacağız. Hiç olmazsa kuş, kurt, ondan sonra canlı kaplumbağa. Ya aklına ne gelirse su olmazsa hayat olmaz. Sularımıza sahip çıkmamız lazım. Yani fazla öyle gereksiz yere su kullanmamamız lazım. Çünkü ilerleyen yıllarda gidişata göre su için savaş başlar. Bu arada da size bir haberim var. Bir tane yeni köpek getirdim geldim. Bizim yeğen aradı Bozkurt'ta. Abi böyle böyle burada bir köpek var dedi. Görüntülü aradı. Baktım köpek bakımlı. Ondan sonra boyunda tasması var. Dedim yeğen bir sahibi falan çıkar sonra başımız belaya girer. Köpeği çaldı falan. Yok abi dedi, burada bir aydır dedi. Burada yemek fabrikası var. Burada bir aydır buradaymış bu köpek dedi. Gittim getirdim geldim. O da meğerme şu dağın arkasında bir tane dayı var. Ramazan dayı diye. Gaz Osman'ın oğlu Ramazan. Lakabı Coplu. Onunmuş. O salmış. Ha, köpeğin kötülüğünden değil. Köpeği koyunun arkasında görmüş. Dün 2 gün önce koyunun arkasında görmüş köpeği. Ulan köpek yerini bulmuş. Tam köpeğe bakacak adama denk gelmiş köpek diye. Bozkurt'tan gelirken durdu. Hem biraz muhabbet ettik. Koyundan, kuzudan, geçiden, canavardan diyen gibi. Zaten iki çoban bir araya geldiğinde neden bahseder? Koyun, kuzu, geçi her neyse işte köpek, canavar onlardan. O da köpek onun çok alıngan diyor, çok terbiyeli, çok güzel bir köpek diyor. Ben köpeğe bir bağırdım diyor, bu sefer diyor gitti diyor öbür çobanın evinin oraya diyor, onlar da ekmek verdi diyor. Benimle gitmez oldu diyor. Beni bağırdı diyor. Onlarla gidiyor dedi. Ben dedi gittim Bozkurt'a bıraktım dedi diyor. Ama diyor tam şöyle bulmuş diyor. Yani adamına denk gelmiş köpek diyor. İyi bak köpeğe dayı, ben zaten köpeğe iyi bakarım falan dedim. Aynı arkadaşlar güdek. Bak şimdi çekmek istiyorum, size göstermek istiyorum ama Babi'nin çiftleşme döneminde olduğu için Babi çok geziyor. Daha aşağıya doğru dolandılar.
Zehir bağlı. Şu anda Garip var. Çapar var. Çapar da onların peşine gidiyor. Köpek fazla cüsseli bir şey değil ama gerçek diyorum, 10 numara bir köpek. Ciğerli yani köpek. Öbür köpekler falan yanaşamıyor yani, seslenemiyor. Çaparlar seslenemiyor ona. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel! Araca! Yaylalar artık boşalıyor arkadaşlar. Yörükler, okullar açılıyor. Artık herkes gidiyor. Koyun var ya böyle yayılımı gerçekten keyfime değecek yok şuna. Açıldık sıra açıldı iyice. Bura karamın gölgesinde de yattım. Çebişler ama oğlaklar hep şu aşağıda karamıkların içindeler. Karamık üzümünü çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Yeni köpeğimiz Güdek. Hem Güdek. Daha zehirli çaparda yukarıda. Abinin çiftleşme dönemi geçti. Şimdi hepsi var koyunun başında. Babi nerede? Babi kızım ha. Gel kızım. Babi de burada. Garip daha sürünün arkasında. Haydi kızım. Ha. Gel kızım. Gel. Gel. Gel bakayım kızım. Arkadaşlar bir kere çaparla çatıştı, çiftleşti. Artık başka köpek yok. Ya Garip, Güdek, Zehir. Bunların biriyle çiftleşmediyse çapardan olacak yavrular. Kasım'da doğumu gerçekleşir. Ya Güdek.
<laughs> Haydi oğlum yürü. Yürü yürü. 2-3 gün bağlı durdular arkadaşlar. Zayıfladılar. Çünkü bağlı durduğu zaman yalı fazla yemiyor. Yal da önünde sıcaktan dolayı, havadan dolayı eşkiyor. Bu sefer döküyoruz yalı. Garibim de bak orada koyunun arkasında. Aslanlara bakın ya yukarıda. Tepede zirvedeler. Üçü de orada. Babi de burada. Ne mi kızım? Hadi koyunlar karamık üzümünü çok güzel sıyırıyor ama ha, şura. İyi yapıştı şeye, karamık üzümüne. Hey! Gidelim, gel bakayım. Teke de nasıl kokuyor ya. Aşağı in aşağı. Taşa gitme.
Arkadaşlar bundan 3 ay önce, 3,5 ay önceki videolarımda aynı böyle koyun gelirken çekmiştim. Bir o zaman bakın. Bir de şimdi o zamanki videoya bakın, bir de şimdikine. Yani şöyle söyleyeyim. O zaman yemyeşildi her taraf. Ama şimdi sapsarı kaldı. Koyunun renginde. Garibim sürünün en arkasında. Babi, Zehir, Müdek burada. Çapar nereye gitti? Çapar da şu yolun üstüne doğru aktıydı ama sular kurudu. Buradaki bizim koyun suladığımız yer kurudu. Doğa her geçen gün garipleşiyor. Çeşmeler kurumuş. Vay be. Ben kendim bildim bileli bu çeşmenin hiç kuruduğunu bilmezdim. Çık lan çık. Allah'tan Akçapınar Yaylası'nın oradan suyunu içtiler. Hem oğlum çaparı. Şurada yalak var, yalak da var, biraz su oradan içsin bari. Hey hey! Ne oldu oğlum, ne gördün Zehir sen gene? Nereye gidiyorsun lan? Arkadaşlar artık okullar açıldı. Tam gün mesai artık. Sabah koyuna da ben, akşam koyuna da ben. Hafta ortası. Hafta sonu cumartesi günü nasip olursa şeye gidiyoruz. Ahırda boşaltmış. O aldığımız ahır arkadaş. Orada yapılacak olan yerler var. Oraları yapacağız.
Buraya bu sene ilk kez geliyoruz. Ot güzel ama kuru. Biraz yağmur yağdı, çilendi. Yumuşattı. O işini güzel tutuyor otu. Ya şu aşağıda kadar ot de siz ne ararsınız ben anlamıyorum ki ya şuna. Ama murlar tehlikeli arkadaşlar. Oğlağı şu 200 metre ileriye Abdullah kurt kapmış oğlağı götürüp giderken köpekler görüyor. Oğlağı bulamadık ama oğlak çıkmadı. Oğlağı bırakıyor. Oğlak da o şeyle nereye gitti bulamadık. Tezikti gitti. Hele geçen benim gördüğüm o üç tane, ikisi yavru, biri büyük. O büyük şey var. Aynı şu taş, çolpak taşlı yerin, taşın rengiydi. Mümkün değil göremem. Şuna açıldık sıra açıldı. Yağmur güzel yağmaya başladı arkadaşlar. Var ya hemen hemen 2 aydır samanı çektiğimiz günden beri yağmıyordu. Hem ortalığın tozu toprağı gitti, hem otlar yumuşadı. Hem de koyunun keyfi güzel şuna. Şu taşa doğru çıktı. Hava sıkıştırık hava var. Böyle bu tarafa döküldü geldi. Önünü çevirmesem dikilecek ağla. Ya ceketi de aldım. İyi ki de aldım bugün ceketi ha. Sıcaktı ama demek ki yağmur sıcağıymış. Yağmurlu almadık da. Bir saat güzel yağdı arkadaşlar ama ıslandım. Sağ olsun Emiş Hanım ehliyet aldı. Elbiseleri getirdi geldi. Arabanın içinde üstümü değiştirdim. Şu anda var ya ortalığın tozu toprağı da yıkandığı için koyun yoluyor otu. Geçen nereye gidelim aşağı?
Burası arkadaşlar dükkan taşı diyerek geçiyor buranın. Bu taşın ismi. Burada daha önceden demirci ustası varmış bir Hasan Usta. Şu gölün tapusunu alan adam padişahlık zamanında. Bura bizim nereden baksan bir 15 yıl babamın koyun yatağıydı burası. Bu taşın arkasında gündüz yatırdı koyun. Baharında gece burada yatırdı. Tam şu bulunduğum yerde yatırdı. Şurada halen yıkıntı var. Bizim çadır vardı burada. Ne çay içtik, ne ekmek yedik buralarda be. İşte burası. Bu yıkıntı bizim çadır işte burası. Ulan düşe yazdım ya. Yağmurun arkasında var ya, güneş çıktı yine. Ama koyunun karnı doydu. Buralarda ne var? Arabada yolun kenarı. Araba geçti mi toz dumanı şey olurdu. Temizlendi, tozu toprağı yıkandı. Arkadaşlar akşam oldu. Memiş Hanım tarhana çorbası pişirmiş. Tabi bugün biraz da havada kış havası vardı. Herhalde oradan esinlendi. Kumpirli pilav, sumaklı soğan, tarhana çorbası, biber. Haydi afiyet olsun.